Merhaba arkadaşlar. Bölüm on bir için tekrar sizlerleyiz. En son evimizde kalmıştık. Uyuyalım hemen.
Hı, uyuyamıyoruz.
Ee, arkadaşlar daha akşam olmadığı için uyuyamıyoruz. Bir dakika kanka. Vereceğim hemen. Ee, şunları bırakayım mı kanka? Yok, şunu bırakayım mı?
Kanka bırakma. Bırakma sakın sakın. Hiçbir şey bırakma.
Tamam.
Aklımda bir şey var. Evet arkadaşlar, bugün sizlerleyiz. Şimdi hemen çalışma masamıza gidiyoruz. Evet arkadaşlar, çalışmak için başladık. No. Abi. Evet arkadaşlar. Şimdilik e, biz şuradan e, şunlardan yapalım. Ha. Sonra kendimize şunlardan bas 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 bas. Hepsini bas abi. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bir tane bundan, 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 bir tane bir tane bundan, sonra kazma. Kazma bitti arkadaşlar. Şimdi hemen şunları şeye koyuyoruz. Sonra diamond aramaya çıkıyoruz.
Of, donmuş mu?
Yemek yememiz gerekiyor. Şunlar hiçbir bok olmuyor artık. Şunlar yakalım gitsin.
Niye?
Yakalım oğlum bir
Onlar ne ki?
şey. Odundan yapılmış ya, yanar bunlar.
Az yer kalmış. Daha doğrusu kalmamış. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar bayağı geliştik değil mi kanka?
Evet arkadaşlar. Dört tane şunu yak. Abi bize kaç tane var? Ana bir tane almışız.
Abi oyun çok gerçekçi ya.
He. Eski köyümüze gidiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bir köyüme gidip geliyorum. Şu şeyleri falan bırakalım. Şu ekmeği bırakalım. Şu şeyleri bırakalım. Şu odunları bırakalım. Bunlar çok işe yarayacak. Sonra ekmek. Şunları hepsini bir tane bundan. Gerisini full. Anam burada olmuş. Abi selsefillikten artık zenginliğe çıkıyoruz. Değil mi Naci?
Aynen kanka. Naci deme.
Evet, özür dilerim.
Aynen kanka, bayağı geliştik.
Şuna büyü basabilir miyiz? Ha basalım, evet basalım.
Büyü mü basıyorsun?
Evet. Bir tane birlik büyü basabiliyorum. Heh. Şunu
Arkadaşlar ben biliyorsunuz Minecraft'ı daha yeni çekmeye başladım. Yeni derken e,
Aa, şunu öldürelim. Biraz ete ihtiyacımız olduğu için artık hayvancılıkla uğraşıyoruz.
evet. Yeni derken arkadaşlar e, e, daha birinci bölümü birinci bölümden bu on birinci bölümümüzde mi kanka?
Evet kanka.
E, birinci bölümden daha bu bölüme kadar hiçbir videomu atmadım. E, internet yok çünkü ve kardeşim izin vermediği için. E, arkadaşlar internet olan bir yere gittiğim zaman hemen atacağım.
Hepsini atacağız.
Ve sizlerden de yorumlarınızı ve daha da önemli olan aboneliklerinizi bekliyoruz.
Ar- köyde adam kalmamış abi ya. Çiftleşsinler artık ya. Vallahi köyde adam kalmamış.
Hakikaten lan. Yazık adamlar demiş. Köyümüzün en önemli çocuğu gitti. Biz ne yapalım?
Ondan zombi yemiş lan hepsini. Pislik.
<laughs> Pislik, piç orospu.
Nasıl doğa doğacak bir daha o adamlar? Amına koyayım.
Bizim sayemizde.
Nereye gittiler?
Yumurtayla.
Lan bizim benim evime gittiler olabilirler acaba.
Kim, zombiler mi?
He? Yok.
Köylüler.
Köylüler. Oğlum, köyde adam kalmamış yemin olsun.
Chestlerde hala eşya var mı?
Yoktur.
Bak bakayım oğlum.
Sanmıyorum.
Oğlum bak.
Oğlum köyde adam kalmamış.
Oğlum bak.
Dur şunları da alalım bari.
Bakacak mı chestlere?
Bakarız. Ben artık köyü demir şeyle çevireceğim. Arkadaşlar hemen gidelim. Bir, bir şey yapıp hemen e, craft'ine döndürüyoruz. Şu köyün etrafını tel şeylerle, demir tellerle çevirip hemen geliyoruz.
Bir yere gitmiyoruz oğlum zaten. Ben de amına sokayım.
Şunlardan ekmek yapalım arkadaşlar. Köyde adam kalmış. Bana kodumun zombileri ya. Piç orospu çocukları ya. Abu. Yemek bol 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 bol. E, craft'ine döndürürüz. Bir sürü şey yaparız. Çiftleşirler. Evlere doluşurlar sonra.
<laughs> Kanka telle çevirme ya. Çok uzun sürüyor. Siktir et.
<laughs> Do yeniden doğururuz nasıl olsa. Amına koyayım. Sikim. Skeletonların amına koyayım. Amına. Humını gırtlak, humını gırtlak yiyelim. Humını gırtlak, humını gırtlak. Öyle diyordu ya şey.
Kim lan?
Humını gırtlak, humını gırtlak.
Kim?
Burak oyunda. Humını gırtlak yiyelim, humını gırtlak. Siktir et.
Abi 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 abi.
Burak oyunda ne diyor?
Gece oturacağım abiler.
Burak oyunda ne diyor?
Hamle gırtlak, hamle gırtlak.
Yok lan. E diyor ya. G T A beşte arabanın rengini boyuyor. Pembeyi siktir et. <laughs> Zaten pembeyi araba, arabayı pembeye boyasa yuh derdim.
Burak abi çok seviyoruz. Selamlarımızı iletiyoruz. Amına koyayım niye olmuyor lan?
<laughs>
Ha oturduğumuz için.
Salak.
Bir de köylü bizim eve dolaşıyormuş.
Sikerim hepsini.
Abi ben.
Oğlum bu chestlerin hepsi doldu mu lan?
Yok abi daha burada var. Şunu alalım. Kızaracakları alalım. Et, et lazım bize.
Lan gırtlak.
Oğlum bizim etimiz vardı, ne oldu lan?
Dum. Ne eti lan?
Etimiz vardı.
Domuzu kestiğimizde mi?
He.
Oğlum hani o zaman doluyduk da alamadık ya.
Ha.
Matraklık da üstümüze yok diyeceğim ama var. Burak oyunda. Burak abi matraklık da üstümüze var.
Ne lan, kızarır mı ki bu? Amına koyayım, patates mi lan bu? Pato çürümüş pato.
Patoto yazıyor, patoto.
Çürümüş patato.
O mini gırtlak, o mini gırtlak. Ama Burak abimin Minecraft'taki evi çok güzel ya, değil mi?
He. Ona şahsen şey yapıyorum. Bu çürümüş lan, at gitsin bunu. Çöpe mi, çöpümü atmaya gidiyorum. Çöp atıyorum dışarı. Amına koyayım. Alın siz yiyin zombiler.
Hakikaten attın mı?
Attım oğlum. Aha yok hiçbir şey. Aa, buralarda da yok.
Kanka hadi uyu ya.
He vallahi uyumayı yaptık. Sonra da sabah ha gözlemelerimiz hazır. Yemek yiyelim. Az. <laughs> Amine gırtlak yiyelim. Amine gırtlak yiyelim.
Gözleme mi yaptın?
Evet. Gözlemeler oldu. Herhalde. Bir dakika şimdi.
Et işte. Bu arada.
Şunu, şunu alalım. Abicim.
Ne diyor?
Error diyor.
Ne demek?
Error'unu sikeyim demek.
Error hata demek ama neden hata verdiğini anlamadım.
Aa, şunları da pişirelim. Yakalım yani. Amine gırtlak yiyelim. Amına koyayım kırılıyordu sandık ha. Amine gırtlak yiyelim. Akşama yiyelim. Dolduralım etleri yiyelim. Bitirelim. Neyi pişirecektik oğlum biz? Ha şunları da. Değil mi?
Hı hı.
Amına koyayım bunlar pişmiş zaten. Ne yapacaktık oğlum biz? Bir şey yapacaktık ama.
Ha, şunları yapacaktık. Benim akıl gitti abi. Yakarız şunları hepsini. Hadi koşalım abiler, yemek yapalım.
O mini gırtlak iyi.
Hamine homini gortluğa sokalım. <laughs> Şunu alalım. Şuraya altınları doldur.
<laughs> Arkadaşlar Efe gelmedi ya şu an. Kendimi öyle bir <laughs> iyi hissediyorum ki.
Yani şunları yiyelim.
Ama akşam gidecekler lan. Giderken de çok üzüleceğim. Ağlayacağım böyle. İnga diye. İnga. Olmaz sesini kısalım ya.
İnga saniye mane. Nece okuyorum? Mane go pata.
Yarakça. <laughs>
<laughs> Farzi oğlum.
Farsça derken. Farsça derken.
Amına koyayım.
Bu arada arkadaşlar aboneliğim on yediye yükselmiş. Sizler sayesinde gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, bu videolarıma da hem abone hem de yorum atarsanız çok sevinirim.
Amına koyayım, burada ne oluyor ki?
Repair'ı ve name yazıyor. Name yani. Repair'ın ne demek olduğunu bilmiyorum ama name adımı istiyor. O adı bilmem ne yarrak falan falan. Siktir et.
Yarrağını sikeyim. Kuma ihtiyacımız var bizim.
Kum yok.
Köyler ölmüş orada. Biz burada iş yapıyoruz abi. Geziyoruz, dolaşıyoruz, uyuyoruz. <laughs> Biz gebertemiyorlar ki piçler. Amına koyayım. Bitti mi lan? Yar... Yarrağını sikeyim.
Ne oldu lan?
Amına koyayım. Hadi artık sokmaya gidelim.
Şu an korumalıklarım var değil mi senin?
Aa, yok.
Var.
Ne? Ha, var var.
Bir de bak adama. Adama bak.
Adam X, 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 X. Şuna bakın be.
Arkadaşlar ben geliyorum. Mustafa sizler olacak. Mustafa konuşmayı ihmal etme.
Evet. Abi bu kürekleri de yakacağım hepsini. Evet arkadaşlar, bunun tümünü yakacağız.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Kanka konuşmayı ihmal etmedin değil mi? Yemin et. Bak videoyu izlerim ha.
Abi biraz ihmal ettim de. Şundan
Neyse on beş dakika oldu arkadaşlar. Videomuzu burada noktalandıralım.
yirmi beş tane şeyimiz var, onları hemen koyalım.
Öbür bölümde ne yapacaklarımızı anlat Mustafa. Sonra şey yapalım.
Öbür bölümde ad, e, biraz zombilerle savaşacağız.
Bulursak.
Bulursak. Geceleri çıkacağız, zombilerle oynayacağız. <laughs> Skeletonları sikeceğiz, geleceğiz.
Veya arkadaşlar yine o, bulamazsak tarımla uğraşacağız. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.
Bir dakika bir dakika kapatma.
Söyle.
Arkadaşlar evet e, şey bir de köylüleri de doğurabiliriz, yaptırabiliriz köylüleri de.
Aynen. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.